Değiştiriyorum onu. Sadece şu şekilde. 1. Selanikliler 4. bölüm 1'den 12'ye kadar olan kısmı okumanızı tavsiye ediyorum. Yani 4, 5, 6 ile yetinmeyelim. 1'den 12'ye kadar okumanızı tavsiye ediyorum. Ve bu konuyla alakalı ayetlerimiz var. Bu konuyla alakalı önemli ayetlerimiz 1. Korintliler 9 ve 1, 9'a 1 ve yine 1. Korintliler 7. bölüm 4. ayet, yine 1. Korintliler 7. bölüm 5. ayet, yine 1. Korintliler 7. bölüm 36. ayet ve Yeremya 29. bölüm 6. ayet ve ben tavsiye ediyorum ki bugün öyle yapacağım. 1. Korintliler 7. bölümün tamamını. 7. bölümün tamamını okumak istiyorum bugün ve tavsiye ediyorum, sizin de okumanızı istiyorum. Ama ben onun içindeki önemli ayetleri, bütün ayetler önemli ama konumuzla birebir alakalı ve anlatacağımız meselelerle ilgili birebir ilgili olan şeyi söyledim size. Ve o da 7. bölüm 4. ayet, 7. bölüm 1. Korintilerden bahsediyoruz. 7. bölüm 5. ayet ve 7. bölüm 36. ayet. Evet, konumuz bu. Şimdi bu haftada biz gittik hizmetlere, Tanrı'ya şükürler olsun. Bu haftada hizmetimizi yaptık, Rabbe izzet olsun. Ve bu haftada yine dolu dolu bir hizmet yaşadık. Sevindik, mutlu olduk, bazen üzüldük. Çünkü bazı imanlı kardeşlerimiz var, onlar yeterli kadar Rab'de büyümüyorlar. Ya Rab'de büyümek deyince insanların aklına ne geliyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü Rab'de büyümek deyince insanların aklına hep böyle şey geliyor. Nasıl diyeyim ya, işte kitabı ne kadar çok bilmeliyim, ayetleri ne kadar iyi bilmeliyim falan. Yani bu geliyor. Aslında çok yanlış. Bu değil. Rab'de büyümek bu değil ya. Rab'de büyümek ne biliyor musunuz? Rab'de büyümek yaşamınızı kolaylaştırmanız. Bir insanın yaşamı kolaylaştırması da yaşamı çekilmez hale getirmesi de direkt kendi elindedir. Bak, kendi elindedir. Hiç kimseyle alakası yoktur. Yanındaki, sağındaki, solundaki, önündeki, arkasındaki, uzağındaki, yakınındaki hiçbir ilgisi yoktur. Bir insanın yaşamını kolaylaştırması tamamen kendi elinde. Yani asan hale getirmesi, Azerbaycan dilinde söylüyorum. Neden bu cümleyi söyledim? Şu sebepten dolayı bu cümleyi söylüyorum. Arkadaşlar, siz imanda yaşıyorsanız o zaman sizin aslında en birinci bilmeniz gereken yer neresi biliyor musun? Sevginin üstünlüğü. 1. Korintliler 13. bölüm sevginin üstünlüğü. Siz burayı bilmelisiniz ya. Başka bir şey bilmenize gerek yok.
Orada sevginin üstünlüğüyle ilgili olan bazı kelimeler var. O bazı kelimeleri siz hayatınızda uygulayın. Bakın uygulayın. Eğer sizin hayatınız kolaylaşmazsa bir daha benim yüzüme bakmayın ya. O kadar garanti veriyorum size. Ya ben bakıyorum insanlar kendi yaşamlarını o kadar zor hale getiriyorlar ki o öyle oldu, bu böyle oldu, işte şundan moralim bozuldu, bundan bilmem ne oldu, falanca şunu etti, filanca bunu söyledi. Oo. Ya arkadaşım sen bir kere kendini tanımıyor musun? Kendinden haberin yok mu? Kendinle ilgin yok mu senin? Yani birilerinin senin hakkında bir şey söylemiş olması seni niye bu kadar çok etkiliyor? He? Ben bir türlü onu anlamıyorum. Yani seni niye bu kadar çok etkiliyor? Yani sen bilmiyor musun o söylenen şeyi yapıp yapmadığını ya da o söylenen kişiye uygun bir karakterde olup olmadığından senin haberin yok mu? Var. Yani bu sana atılan bir iftira ya da şer Azerbaycan dilinde. O zaman sen niye buna kızıyorsun? Niye sen bunu kafana takıyorsun? Niye sen bunu hayatının içine dahil ediyorsun? He? Umursama. Çünkü neden? Yahu kardeşim, hani olmayan bir şey için insan üzülür mü? Olmayan bir şey için insan sinirlenir veya kızar mı? Gerek yok. Yani bu böyle. Gelelim başınıza gelen bir takım olaylara. Ya gidiyordunuz, araba kaçtı. Ya vesayeti kaçırdınız. Kaçırdınız, kaçırdınız. Bunda kızacak, sinirlenecek, bilmem ne yapacak ne var? Beklersiniz, bir dahaki vesayete binersiniz. Bu kadar basit. Efendim gittiğin yere geç kaldın. Erken çıksaydın, ha çıkmadın erken. Gittiğin yere biraz daha geç gidersin. Ya neden sürekli her şeyi kafanıza takıp her şeyde sulhün